Ekranların en uzun soluklu yapımları arasında yer alan Kurtlar Vadisi'nin yeniden başlayacağı iddiaları ortaya atıldı. Başrolünde Necati Şaşmaz, Kenan Çoban, Erhan Ufak gibi isimlerin yer aldığı diziden yeni sezon için müjdeli haber geldi. iki bin üç yılında Kurtlar Vadisi olarak ekranlara gelen dizi iki bin yedi yılında pusu kelimesini de ekleyerek hayatını devam ettirdi. Bu süreçte iki kanal değiştiren dizi Show T V'de başlayıp Star T V'ye, oradan da A T V'ye sürüklendi. Kanallar havada kaptı. Şimdi ise Kurtlar Vadisi Kaos olarak dönüyor. Gelin yeni diziye hangi kanalda yayınlanacağını, ne zaman ekrana geleceğine hep beraber bakalım. iki bin üçte Show T V'de bu bir mafya dizisidir sloganıyla başlayan Kurtlar Vadisi serisi on yedi sezondan üç yüz doksan dokuz bölümden oluşuyor. Yani tadı damağımızda kalmış. Sonuçta bir arka sokaklar değil. E yapımcılar da bunu fark etmiş. Bakmışlar piyasada saçma sapan mafya dizileri dolanıyor. Herkes sakin olsun. Efsane geri dönüyor. Çünkü dizinin devamı için yayın tarihi açıklandı. Beyaz T V sunucusu Tahir Sarıkaya sosyal medya hesabında Vadi'nin Polat Alemdar'ı Necati Şaşmaz'la birlikte fotoğrafını paylaşmıştı. Sarıkaya paylaşımda dostum Necati Şaşmaz'la iki bin yirmi iki yılında başlayacak Kurtlar Vadisi'ni konuştuk yazınca her şey ortaya döküldü. Paylaşıma yorum yağarken Sarıkaya da şaka yaptım arkadaşlar dedi. Aslında Kurtlar Vadisi'nin ne zaman başlayacağına dair net bir tarih bilinmiyor. Dizinin iki bin yirmi birin başında gelmesi beklenirken pandemi nedeniyle çekimler ertelendi deniyor. Yine de dizinin içeriği ve ismi set dışına sızdırıldı. Dizinin yeni ismi Kurtlar Vadisi Kaos olacak. Dizide ülkemiz üzerinde oynanan oyunlarla kaos teorisi ele alınacak. Bildiğiniz üzere ülkemiz son dönemde Amerika ile Rusya arasında cambazlık yaparak oldukça güçlü silahları daha ucuza almayı başarıyor. Bir taraftan da kendi savunma sistemini geliştirme konusunda büyük yol almış durumda. Bunun sonucunda tüm dünyada son yıllarda kaos yönetimi diye bir ideoloji oluşmaya başladı. Ülkeyi kaosa yönlendirip bu kaosla yönetmek son yıllarda dünya çapında bir tarz denebilir. Venezuela bunun açık bir örneğidir. İşte bu tarz kaosları senaryolaştırıp diziye uyarlamak oldukça zor. Ancak Polat Alemdar için zor diye bir şey yok. İmkansızsa sadece zaman alır. Elbette tek tek dizi senaryosunu söylemek güç. Ancak dizi Rusya'dan alınan S dört yüz füzelerinden tutun da Amerika'nın F otuz beş uçaklarının neden ülkemize vermek istemeyişine kadar hem ülke gündeminden hem de dünya gündeminden bahsediyor. Daha önce de gündemi takip eden dizinin oyuncuları ise neredeyse aynı. Ama sürpriz isimler de var tabii ki. Bir ara T R T birde Arıza dizisinin yayınlanacağı, hatta başrolünde de Kenan İmirzalıoğlu'nun olacağını duymuştuk. Dizi sezonu açıldığında Arıza, Tolga Sarıtaş ile Show T V'de yayın hayatına başladı.
Çünkü Kenan İmirzalıoğlu Arıza'dan vazgeçmişti. Oyuncunun Kurtlar Vadisi Kaos'ta Necati Şaşmaz ve ekibiyle sezonun en çok ses getiren dizisini çekecekleri duyuldu. Hatta bu yüzden dizinin gizli tutulduğu ve resmi olarak açıklanmamasının nedenlerinin bu olduğu konuşuluyor. T R T ise Diriliş Ertuğrul dizisini A T V'ye kaptırınca yerine daha güçlü bir diziyle devam etmek istiyormuş. Bu yüzden Arıza'yı Show T V'ye bırakıp Kenan İmirzalıoğlu ve Necati Şaşmaz'la büyük sürprizi hazırlayacak deniyor. Serinin devamı Kaos'ta yine Defne Samyeli var. Ama iki üç bölüm sonra ayrılacak. Yerine bir başka güzel Bade İşçil gelecek. O da Elif'in öğretmenine hayat verecek. Belli olan isimler böyle. Hayran kitlesinin merakla beklediği dizi iki bin yirmi bir yaz sezonunda yayın hayatına başlayacak. Ama bakalım bu kadar heyecan verecek mi? Şimdiden herkese iyi seyirler.